What's your name? My name is Melis. How are you? I am fine. How are you? I am getting. Good Goodbye Derek. Goodbye Melis. Masa Table. Defter. Notebook. Tükenmez kalem. Pen. Sıra. Desk. Pencere. Window. Kitap. Book. Kapı. Door. Cetvel. Ruler. Kurşun kalem. Pencil. Boya kalemi. Pride. Kapı. Door. Sıra. Disc. Okul çantası. School bag. Ruler. Kurşun kalem. Pencil. Defter. Notebook. Hmm, resim. Picture. Tahta. Board. Masa. Table. Sandalye.